Bu hafta Ekşi Sözlük'teki gündem başlıklarından biri de müdürü bıçaklayan öğrencinin savunmasıydı. 15 Ocak'ta gerçekleşen şok edici bir olaydı bu. İlk entry'deki paylaşılan Doğan Haber Ajansı linkindeki habere gelin hep birlikte bakalım. 10. sınıf öğrencisi B.Y. çantasında bıçak, bant ve çekiçle okula gitti. B.Y. okul müdürünün odasına girerek devamsızlıklarının silinmesini istedi. Ancak olumsuz yanıt aldı. Bunun üzerine çantasındaki bıçağı çıkararak okul müdür yardımcısı Ş.Ç.'yi boğazından bıçaklayıp okuldan kaçtı. Olaydan sonra polis ekipleri tarafından kısa sürede yakalanarak gözaltına alınan B.Y.'nin asıl hedefinin aynı okuldaki bir kız öğrenci olduğu ortaya çıktı. Şüpheli polise verdiği ifadesinde bir gün önce takıntılı olduğu kız öğrenciye "Yarın gel, elim boş dönmeyeyim, beğeneceğim bir şey aldım. Biraz orta büyük arası, çantamın kitap kısmında saklayacağım. Bir yer var, başım ağrımasın diye seni oraya çağırıp vereceğim" diye mesaj atarak buluşmaya çağırdığını söyledi. Mesajdan sonra kız öğrenci korktu ve ertesi gün okula gitmedi. B.Y. ise okula çantasında bıçak, çekiç ve bantla gitti. Hedefindeki kızı okulda bulamayan B.Y. bu sefer okul müdür yardımcısının odasına gidip devamsızlıklarını konuşmak istedi. Ancak B.Y. sürekli çantasını da kontrol edince öğretmenin dikkatini çekti. Ş.Ç. öğrencisine "Çantanda bir şey mi var?" diye sorunca B.Y. çantasındaki bıçağı çıkarıp öğretmenin boğazına soktu. B.Y. polise olayları anlatırken "O kız gelseydi yangın merdivenlerine götürecektim. Orada çığlık atsa bile kimse duyamazdı. Önce çekiçle bayıltıp bıçakla parçalara ayıracaktım. Asıl amacım o kızdı" dediği öğrenildi. Peki Ekşi'de bu konu hakkında en çok beğenilen yorumlar hangileriydi? Gelin hep beraber bakalım. Adaletin olduğu bu ülkede müebbet yiyecek olan bir caninin ifadesidir. Ama adaletin olmadığı bir ülkede iyi hal, 18 yaşından küçük vesaire sebeplerle 3-5 yıl aramızda olacak canidir. Amasız, fakatsız, direkt itlaf edilmesi gereken bir organizmaya ait sözler. Bu organizmayı hayata tutmak, masum insanlara zulmetmek demektir. Bu ve benzerlerini direkt itlaf edip bir çukura gömeceksin. Üzerine kireçle kapatıp mezar taşına bile müsaade etmeyeceksin. Kimse de kusura bakmayacak. Bazı organizmalar ne kadar uğraşsan uğraş ehlileştiremezsin. Başına bir şey gelmeyeceğini bildiği için rahat. Merak etmeyin, birkaç yıla birkaç kişiyi katledebilecek.
Tutuklanmasına rağmen böyle bir açıklama yapabilen cani direkt akıl hastanesine yatırılmalıdır ve ömrünü orada geçirmelidir. Lamıcımı yok. 16 yaşında böyle olan biri 10 yıl sonra düzelmez. Aksine daha büyük bir canavara dönüşür. Ama tabi 18 yaş altı olduğundan muhtemelen ceza bile almadan haftaya okuluna dönecektir. 18 yaş üstü olsa 3-5 yıl yatardı. Belki ucuz kurtarmış kerata. Belki de ucuz kurtarmış kerata. Çocuk organı kolayca bulunabilen bir şey değil. Bu ülkenin organ bekleyen yüzlerce çocuğu var. 17'sinde 4, 20'sinde 10, 25'inde 20 sabıkası olmadan topluma zarar vermeden öldürün gitsin. Bazı çocuklar organ bağışlamak için doğar. Bu olay yaşanmamış olsa, bu itirafı bir öğretmene yapmış olsa ve çocuk okuldan atılmak istense, Milli Eğitim Bakanlığı hocanın tepesine çöküp bu çocuğu kazanmak için ne yaptın da bu hale geldi der. Okullar vahşi batı gibi. Ne kural ne kanun. Sen dokunulmaz yaparsan böyle şeylere rahatça cüret ederler. Bence yine de çok az duyuyoruz böyle şeyleri. Evet, bir sonraki yorum da biraz öfkeli olduğu için çok fazla küfür içeriği var. Belli bir miktarda sansürleyerek okumaya çalışacağım. Bu piç eğer başka öğrencilere zorbalık yaptığı için öğretmenin bu piçe sesini yükselttiği bir videosu çıksaydı, burada çocuğa küfür eden nokta nokta çocukları öğretmeni idam sehpasına koymuştu. Acaba bu çocuk bir kötülük yapmış mı diye sormazlardı. Bundan dolayı artık öğretmenler böyle piçlerle tam istediğiniz gibi konuşuyor. Sizin çocuğunuz okulda zorbalasa da ellerinde hiçbir disiplin imkanı olmadığı için yapma evladım diyorlar. Bunun gibi itler de yıllarca okullarda barınıyor. Bunun gibiler çocuklarınıza saldırınca öğretmene şikayete gitmeyin. En fazla yapma çocuğum der geçer. Çünkü başka şansı yok. Sizin gibi nokta nokta evlatları sayesinde. Bu piçin babasıyla da uğraşılmaz. Nokta nokta yapar belanızı. Hocamıza çok geçmiş olsun. Evet, en çok beğeni alan yorumlar bu şekildeydi. Sizler katılıyor musunuz? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben şahsen çoğu yoruma katılıyorum. Olaydaki öfkeyi de anlıyorum. Gerçekten nasıl soğukkanlı bir açıklama, yani akıl sır erdirmek pek mümkün değil. Uygulanması gereken modern bir hukuk var. Fakat aynı zamanda ülkemizde hala bir geçiş evresinde, Orta Doğu bölgesindeyiz. Yani bazı kişiler cidden rehabilite edilemiyorlar. Ve böyle aşağılık insanların ödül alır gibi hafif cezalar almasına şahsen benim için el vermiyor. Başka bir videoda görüşmek üzere.